Resim
Yok yok, video çekiyorum şu anda.
Evet Eroş.
Evet Eren'cim, duygularını alabilir miyim?
Mutlu musun? Mezun olduğun için.
Evet.
Şimdi kaça geçtin sen? Kaçıncı sınıfa geçtin şimdi? İlkokul bire.
İlkokula geçtin.
Evet, evet.
Evet. Karnemize de bakalım mı annemiz?
Evet.
Evet.
<laughs>
Vay. Vay. Hadi bakalım, içini de aç annesi.
Evet.
Bir bakalım.
Evet, burada yakışıklı bir Eren.
<laughs> Vay.
Yakışıklı bir Eren'imiz var burada.
Ay sana kurban olurum, bak bak Eren.
Bak aşkım. Gördün mü?
Hı? Orada beş buçuk yaşındayım.
Altı yaşında, beş buçuk altı yaşındaydın, evet. Evet aşkım, şimdi ilkokul bire geçti.
Vay, ilkokul öğrencisi Eren. Hadi.
<laughs>
Ey gidi kurban oldum. Ne kadar hızlı büyüyorsun ya.
Canım oğlum benim. Canım oğlum benim, yakışıklı oğlum.